Sayın seyirciler, sıradaki haberimiz genç bir üniversite mezununun köyüne olan sadakatiyle ilgili. Gamze Atmaca üniversiteden mezun olduktan sonra köyüne dönerek burada otuz yıldır atıl durumda bulunan köy okulunun tekrar ayağa kaldırılmasını sağladı. Daha düne kadar ahır olarak kullanılan köy okulu şimdilerde çocuklar ve kadınlar için kurs merkezi haline dönüştü. Son yıllarda şehirleşmeyle birlikte azalan kırsal nüfus köy okullarının da birer birer kapanmasına neden oluyor. Köylerde mesleki faaliyetlerin ve sosyal faaliyet alanlarının sınırlılığı da bu göç sürecini hızlandırıyor. Bu tablo karşısında sadece üzülmek ya da görmezden gelmek tercihlerine yönelmeyen bazı aydınlarsa köylere ışık olmak için çabalıyor. Bu alanda Çivril'in Yalınlı Mahallesi'ne gerçekleştirilen bir proje bütün Türkiye'ye örnek olarak hayata geçirildi. otuz yıl önce kapanan ve yıllardır atıl durumda olan köy okulu hayvanlar için ahır olarak kullanılırken üniversiteden yeni mezun bir gencin öncülüğünde yeniden ayağa kaldırıldı. Gamze Atmaca yazılım alanında mezun olduktan sonra köyüne dönerek Yalınlı İlkokulu'nun kurs merkezi ve kütüphane olarak yeniden hayata dönmesi amacıyla köy halkı ile beraber çalışmaya başladı. Halk eğitim ve milli eğitimin de desteğini alan Yalınlı halkı uzun uğraşların sonucunda okulu yeniden ayağa kaldırarak hem kütüphane hem de kadınlar ve çocuklar için kurs merkezi şeklinde okullarının yeniden açılmasını sağladı.
E, köyümüzde bulunan otuz yıldır, yıldır kapalı olan eski köy okulumuzu restore ettik. Kullanıma açtık, tamamen kültürel amaçlı. Çocuklara kütüphane, kadınlara kurs merkezi olarak şekillendirdik.
Deha T V özel açıklamalarda bulunan Gamze Atmaca, kırsal bölgelerde yaşayan kadın ve çocuklar için böyle bir projenin hayata geçmiş olmasının mutluluğunu yaşadıklarını dile getirdi.
E, Gülümse isimli bir sosyal sorumluluk projem var. Proje kapsamında dört yıldır aktif olarak devam eden çalışmalar yürütüyordum. Bu okul benim hayalim. Okuduğum bir kitaptan esinlenerek e, başladım inşaatına. Köyde ev ev dolaşarak projeyi anlattık. Bize verebilecekleri destekleri öğrendik. E, inşaata başladık. İki buçuk ay kadar sürdü. E, ahır olarak kullanılan okulumuz e, şu an aktif bir şekilde eğitime, e, sanata açıldı diyebilirim.
Kurs merkezinin faaliyetleri konusunda da bilgiler veren Gamze Atmaca, insanların köylerini asla unutmamaları gerektiğine vurgu yaptı.
Dikiş kursumuz var şu an. Onun dışında e, çocuklara yazılı kurslar veriliyor. Bahçede bir voleybol sahamız var. E, onun dışında da kadınların bir araya gelmesi için E, aktif olmaları için bir merkez oldu diyebilirim. Ve Halk Eğitim ve Milli Eğitim de inşaat sürecinde ayrıca bize destek verdi. Onların da yardımlarıyla e, süreci ilerlettik. Okulda vakit geçiriyoruz, misafir ağırlıyoruz. E, gelmek isteyen misafirlerimize e, hem okulumuzu tanıtmak hem de projeyi bütün Türkiye'ye yaymak istiyoruz. Çünkü e, hem çocukların hem kadınların bir şeylere ulaşması artık zorlaştı. Çocuklar daha erken tiyatroyla tanışsın, daha erken sanatı bilsin. Kadınlar hayatın içinde aktif rol alsın. Şu an kadınların üretmiş olduğu el işi ya da farklı ürünler var. Biz onların hem ufak tanıtımı yapıyoruz, onlara maddi olarak destek olmaya çalışıyoruz. Hem de bir araya gelmelerini sağlamak istiyoruz.
Yalınlı Mahallesi'nde yaşayan bölge halkı da aynı zamanda eski zaman eşyalarının sergilendiği bir müze olarak da hizmet veren böyle bir mekana kavuşmuş olmanın kendilerini çok mutlu ettiğini dile getirdi.
Yaptığı şeyler bunlar bizim mesela biz yapıyorduk. Bunun önüne beygiri koşuyorduk. Ee, sapı dağıtıyorduk da eskiden makinem vardı bunları. Bu diyesinde sapını ayırıyordu. Yani güzel eski günleri hatırlatıyor. Yenilere geldin mi oğlum bunları yapmazlar ki. Nereden yapacaklar? İmkanım var. Teknoloji gelirli. Gelişti diyorlar. Sizin devriniz geçti. Ee, evet.
Ama unutmamak lazım gene.
Geldiğin yeri unutmamak lazım.